Sevgili izleyiciler günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, günaydın sevgili seyirciler.
Günaydın.
Günaydın.
Konuğumuz da Semiha Yankı.
Hoş
Semiha,
Günaydın.
geldin.
daha güzel, daha sıcak, daha hoş bir konuyla karşılamak isterdik seni. Bir ay öncesinden de öyle sözleşmiştik.
Evet.
Her zamanki gibi neşeyle açmak isterdik. Fakat pek mümkün değil. Çünkü Türkiye İkbal ve Ayşenur'un katledilmesinin ardından ayakta. Hepimiz çok derinden yaralandık, üzüldük, isyan ettik, ağladık. Sizler ekran başında ne hissediyorsanız bizler de aynı durumdayız. Yayına girerken şu açıklamayı da yapalım. Bir yayın yasağı var konuyla ilgili. Yani bazı görüntüleri ekrana veremeyeceğiz. Fakat olayın içeriğiyle ilgili tüm bilgileri size aktaracağız.
Evet.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Ha, böyle ben bugün nasılım biliyor musun Müge?
Evet.
Sevgili seyirciler, yani yayının başında da kafam böyle dağınık. Hepinizin hissettiği şeyleri ben de hissediyorum, hepimiz hissediyoruz. Tabii ki bu acı olayın üzerine Müge'nin dediği gibi tatsız ve görmek istemediğimiz artık o görüntüler olmayacak. Ama bizi ilgilendiren kısımlarla bu olayı biraz da toplumsal, psikolojik değerlendireceğiz.
Canlı bağlantımız olacak.
Evet, canlı bağlantılarımız olacak.
Gazeteci Emrullah'a bağlanacağız. Emrullah Erdinç'e bağlanacağız. O bize olayın perde arkası ile ilgili sıcak gelişmeleri aktaracak. Cani demek istiyorum. Yani çünkü az bile.
Az bile.
Onun babasının ve annesinin ifadeleri var. Onun kayıt olduğu sitede dönen ve gençlerimizi zehirleyen, gençlerimizin aklını ve kalbini alan korkunç şeyler var. Onları size aktaracağız. Tüm bilgileri sunacağız. Bu iki evlat, bu iki yavru ömrünün baharında iki <coughs> genç güzel kızı aramızdan alan caninin aile yapısında anlatacağız size. Çocuklar nereden nereye geliyorlar ve nasıl katil oluyorlar. Haberimizin ilk görselleriyle başlayalım. İzleyelim ekrana ne gelecek bakalım. Evet, bu görüntülere de dün Sabah gazetesi ve ATV ulaştı. Semiha, burada bu görüntülere kadar şöyle biliyorduk bir akrabasının anlattığına göre. Cani aldı Ayşenur'u çığlık çığlığa oraya götürdü.
Götürdü. Surlardan aşağı attı diye biliniyor.
Evet, yani kendi atladı. Ancak bu görüntüde görüyoruz ve izliyoruz ki Ayşenur oraya gidiyor ve arada bir telefon trafiği var. Yani neredesin, oradayım şeklinde çağrılmış.
Belli ki oraya çağrılmış çünkü. Aslında oradaki çığlıklar kısmı, oradaki görgü tanıkları sevgili seyirciler, çığlık sesleri duyduk. Yani bir çığlık atılmış ama sura girene kadar çok sakin bir şekilde telefonla konuşarak gidiyor İkbal. Sonrasında ne olduysa oluyor zaten. Oraya kadar da bu cani çok sakin bir şekilde aralarındaki diyalogla ayağının dibine kadar getiriyor.
Evet.
Sonrasında o çığlıklar atılıyor ve sonrasında olan oluyor sevgili seyirciler.
Yani 15.30'da önce hayatında olan Diğer yavruyu, diğer evladımızı, Ayşenur kızımızı öldürüyor. Aradan bir süre geçtikten sonra, yarım saat geçtikten sonra Ayşenur'u surlara çağırıyor ve Ayşenur'u öldürüyor. Ayşenur'un surlara gidiş görüntüsü şu anda da ekranda
Evet, evet
Ne
izlediğiniz.
görüntülerde.
diyeceğiz yani, ne diyeceğimizi şaşırdık. Öncelikle tabii ki ailelerin öncelikle kendini eğitmesi lazım.
Evet.
Erkektir yapar, benim çocuğum erkek, şunu yapar, bunu yapar. Yok böyle bir dünya.
Evet.
Erkek çocuklar her şey özgür. Aman erkek gitsin hayatını yaşasın da kız evde otursun. Aman erkekler böyle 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 bu ataerkil dediğimiz sistemde büyüdükleri sürece bu çocuklar böyle olacaklar. Başka türlü yok. Anne ve babalar eğitilecek. Çocuklardan önce ebeveynleri alacağız içeriye. Başka hiç alternatifi yok bunun.
Ve ailelerin, ebeveynlerin özellikle çocuklarının ne yaptığına, nerede takıldıklarına, kimlerle arkadaş olduklarına da ciddi anlamda dikkat etmeleri gerekiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi İkbal'in akrabası,
Aslında anne baba dediği için şöyle, evet, Sabah gazetesinde katilin babası AÇ'nin ifadesine ulaştı Sabah gazetesi ve ATV.
babanın açıklamasını mı verelim? Babanın.
Onlar da bu olayı sıkı sıkıya takip ediyorlar. Ve ne diyor? Odasına, yani katilin babasından bahsediyoruz. Odasına ben, annesi ya da ablası girdiğinde hemen telaşla bilgisayarını kapatıyordu. Bilgisayarı şifreli olduğu için de ne yaptığını, kimle görüştüğünü kontrol edemiyorduk. Daha sonra kendisi bize okumayacağını söyledi. Yani eğitimine devam etmek istemediğini söyledi. Ben de neden böyle düşünüyorsun oğlum dediğimde bana okuyup büyük adam olacağım da bilim adamı olacağım da ne olacak ki diyordu. Bunun üzerine liseyi dışarıdan bitirttik.
Yani aslında sinyaller burada kendini
Evet.
Anneyle babanın mesleğine belli bir işleri var mı?
göstermiş.
Annenin babanın mesleğini bilmiyoruz. 1 Mart 2022 günü öğlen saatlerinde Semih'in okul arkadaşı İkbal Uzuner'in annesi eşimi aradı ve dedi ki senin oğlun benim kızımın beynini yıkamış. Şikayet ediyorlar. Aynı gün akşam kendisine zarar veriyor katil, cani ve hastaneye kaldırılıyor. 3 hafta ilaç tedavisiyle tedavisi devam ediyor. Oğlunun bir süre sonra kasap olmak istediğini belirten baba, kendisi Rami Meydan'da İstanbul'da bir iş yerinde çalışmaya başladı.
Hayırlı işler.
Kasaplığı öğrendi. En son Bayrampaşa'da çalışıyordu. Bundan 9 ay kadar önce işi bıraktı. Evde bir altın birikimi vardı oğlumun. İhtiyaçlarını bunları satarak karşılıyordu. 2 yıldan bu yana da yasaklı madde kullanıyordu.
Davranış değişikliğinden, duygu durum bozukluğundan bunu tahmin edebiliyordum. Ama yasaklı maddeyi nereden nasıl temin ettiğinin kontrolünü yapamadık. Yani nasıl olduğunu bilemedik. Sonrasında tabii detaylar var. Eşimden öğrendiğim kadarıyla olay günü 11 sularında telefon üzerinden Semih'le görüntülü aramış. Yani annesi Semih'i arıyor. Semih'le görüşüyor. Yanında kız arkadaşı var, onunla görüşüyor. Görünürde hiçbir problem yok. Fakat sonrasında 15.30'dan itibaren Semih canice eylemine başlıyor.
Özellikle sevgili seyirciler, odasında görünen o figürler, o resimler, onlarla ilgili de baba AÇ şöyle bir şey söylüyor. Bundan bir yıl kadar önce Semih'in odasına girdiğimde çizdiği insan psikolojisini korkutan şeytana benzer kara kalem resimler gördüm. Bunu soruyor, sorguluyor. Oğlum bu nedir? Her anne baba böyle bir resim gördüğünde sorar. O da siz anlamazsınız, ben size anlatsam da anlamazsınız diyor. Aslında baba çocuğunun her bir davranışını sorgulamış, anlamaya çalışmış ama anlayamamış ki ama bu caninin bu arada en az kaç kereydi Müge? 5 kez tedavi görüp,
5 kez. Evet, hastaneden her defasında 5 tedavi raporu var.
5 kez sevgili seyirciler tedavi görüyor, taburcu oluyor. Sorulan sorulardan bir tanesi de birazdan Emrullah'a bunları soracağız hepsini.
Evet.
O görüşmelerde, o tedavi sürecinde neler anlattı? Sonrasında neden müdahale edilmedi? Neden normal sosyal hayatın içine dahil oldu?
Evet, komşu, evet.
Bunların hepsi merak konusu.
Komşusu da diyor ki arada sırada yüzünü görürdük. Selam dahi vermezdi. Olayın gerçekleştiği gün dükkanımıza geldi. Üstüm başım nasıl olmuş, iyi görünüyor muyum diye sordu. Olay günü sabah babasıyla konuşuyor. Babasına diyor ki kız arkadaşım kahvaltıya gelecek, kahvaltı yapacağız evden. Babası bunun üzerine evden çıkıyor. Sonra öğreniyoruz ki Ayşenur'u evde öldürüyor. İşte oradan sonra çıkıp da surların orada da.
İşte bak yine bu. Erkektir. Bu kız arkadaşı gelecek oğlumun, eve bırakayım çıkayım. Ya bak hep bunlar hepsi ya annelere babalara da bir şey söylemiyorum aslında. Ben de kız evlat annesiyim. Oğlan, erkek çocuğum olsaydı belki ben de öyle davranırdım. Ama bir yerde bunun gerçekten hükümetin, devletin buna bir el atması lazım. Çok fena bir durum var ortalıkta arkadaşlar.
Hı hı.
Gerçekten çok kötüye gidiyoruz.
Evet.
Fena yani. Gece işte taytlı kıza yolda saldırıp tecavüze yelten iki tane de sapık.
Evet.
Evet.
O görüntüler de ayağa kaldırdı.
Evet, onlar da.
Yani şimdi hangisinin neresinin ucunda bir tanesi babasını paramparça etmiş.
Evet.
Yani nereden tutacağız, nereye gidiyoruz?
Aslında bu konuyu dün Gökhan Çınar'ın bir gösterisi vardı İstanbul'da. Ünlü psikolog Gökhan Çınar ve gösterisinden önce arkadaşlarımız mikrofonu Gökhan'a uzattı. Nereye gidiyoruz? Gençlik nereye gidiyor? Bu olaylar neden arka arkaya geliyor? Korkmanın önüne nasıl geçeceğiz diye sordular. İşte psikolog gözüyle durum vaziyet. İzleyelim. Gökhan güzel bir şeye değiniyor. Kadın cinayetlerini sadece ruh sağlığı bozuk madde bağımlısı iki maddeye indirgersek böyle sonuç alamayız.
Tabii.
Sistem işleyecek diyor. Öyle ağır cezalar alacaklar ki.
Aynen öyle. Ama idam değil.
Evet.
Kesinlikle değil. Başka türlü.
Evet.
Çünkü idam iyi bir şey değil.
Evet.
Ne sonucun nereye gideceği belli olmaz. Allah korusun idam yok ama hadım mı edilir? Başka türlü bir yere mi kapatılır? Ya da bunların hepsi bir rehabilitasyon merkezine mi konulur? Baştan ailelerin benim çocuğum uyuşturucu kullanıyor dedikleri anda ailelerin gidip başvuracaklar. Neresiyse bunun merciği. Benim çocuğumun psikolojik sorunları var. Bilmem. Bu şekilde tanı konulan çocukların dışarıda dolaşmaması lazım. Bunları böyle bizim hani şimdi eski yaşları yatan huzur evleri var ya, bunlar gibi bir yerlere kapatılması lazım. Bu Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi, psikolojik tedavi oralarda olmamalı, çıkmamalı bunlar.
Evet. Evet.
Caydırıcı cezaların olması lazım. Yani kadına şiddeti bir kere buna yeltenme gibi bir şeyin içine girmenin imtina edilmesi lazım.
Aynen öyle.
Bunu da korkutacak, caydıracak tek şey cezalar. Şimdi cezalar o kadar sert olmadığı için yani her şey...
Yelda'cığım. Aynen öyle. Dün işte taytlı kıza tecavüze kalkan çocuklar ilk önce yakalandılar. Sonra serbest bırakıldı. Sonra millet ayaklanınca aldılar ve tutuklandılar. Böyle olmamalı. Kadın bu kadar ucuz olmamalı.
Kadın sadece tabii ki daha çok katledilen kadınlar oluyor.
Olmaz.
Kadın, çoluk, çocuk, hayvan.
Hep kadın.
Yani toptan bir şey
Hayvanlar.
Evet. Ya hiçbir
olması lazım. Öyle caydırıcı
Aynen öyle.
canlıya
ki bunu düşünen, bunu planlayan cani ruhlu insanlar, aa bak ne güzel öldürüyor, en fazla ne kadar yatarım abi noktasına gelirse
örnek teşkil ediyor çünkü.
Ya arkadaşlar bazen
olaylar devam edecek.
Evet, devam edecek.
televizyonda programla...
Onun için de diyor ki suç eğilimi olan herkes harekete geçer diyor.
Tabii tabii.
Eğer ceza sistemi en ağır şekilde işlemezse diyor.
Aynen öyle. Başka bir kız arkadaşımız daha program yapıyor biliyorsun. Cinayet Minayet yazıyor şimdi. İsmini vermek istemiyorum sizin programınızda. Bir adam geldi oraya 15, 25 tane dosyası var adamın ve dışarıda.
Müge Anlı. Ha.
Yani nasıl olacak bu iş? 25 tane suç dosyası var. Adam elini kolunu sallaya sallaya geziyor dışarıda.
Semiha, Yelda, benim takıldığım şöyle de bir şey oldu. Eğer ifadelerde bir şey yoksa, yani bir basına yansıyan ifadelerde. Şimdi annesi, Cani'nin annesi Ayşenur'un
Hı hı.
İkbal'in değil, Ayşenur'un annesini arıyor.
Evet, evet.
Oğlumda zapt edemediğimiz tuhaflıklar var diyor.
Evet.
Çocuğunuzu benim çocuğumdan uzak tutun diyor. Bakın evladı olduğu halde artık nelere tanık olduğunu bilmiyoruz evin içinde.
Düşün ki o evde o evde neler yaşanıyor.
O evin içinde sadece odasına girdiğinde bilgisayarını kapatan, benim aletlerim, mutlaka çok kötü şeyler gördüler.
Anne babaya da şiddet uyguluyordur o. Vardır mutlaka.
Ve kadın kayıtsız kalamıyor.
Çocuğunuzu çocuğumdan uzak tutun diyor. Şimdi bir anne bu bilince zaten sahiptir mutlaka anne olduğu için. Ama bugün Ahmet Hakan güzel bir parantez açmış. Diyor ki ne işe yarıyor bu psikiyatri servisleri? Bu caninin 5 tane kaydı var ve ne kadar tehlikeli olduğu tedavi sırasında da şey oluyor, ortaya çıkıyor.
Evet. Raporlanıyor hepsi çünkü.
Raporlanıyor. Raporlandıktan sonra zapt edilemez mi?
Hayır. Çünkü serbest bırakılıyor.
Yani serbest mi bırakılıyor bu kadar?
Serbest bırakılıyor. Çünkü
Ne kadar kötü bir şey.
Çok.
psikiyatrlar ya da psikologlar bunlara bir tanı konuyor. Kimse, herkes biliyor sonucun nereye varacağını ya da ne şekilde gittiğini. Söylüyorlar, diyorlar ki bunun ha biraz düzeldi ama ileride aynı şeyler olabilir. Bütün psikologların ve psikiyatristlerin söylediği şeyler bunlar aslında.
Ama bunlar raporlanıyor.
Yani cinayet işleme potansiyeli var deyip.
Tabii de raporlanıyor.
Bunlar raporlanıyor ve devlet bu konuda bilgi sahibi oluyor.
Aynen işte ben de diyorum ki devletin bir kurumunun,
Sonuçta niye var kriminal olaylar çözülmesi için?
çok özür dilerim, devletin bir kurumunun psikologlarla, psikiyatristlerle iletişim halinde olup bunları kapatması lazım bir yere.
Evet.
Arkadaşlar böyle olmaz.
Şimdi zaten süreç şöyle işliyor sevgili seyirciler. Eğer bir sorun varsa, bir insanın psikolojisinde bir sorun varsa, genelde <clears throat> gençlerde çok yaşanan bir şey, son dönemde daha çok yaşanıyor. Hemen önce bir psikiyatra gidilir bu arada. Psikoloğa değil, önce bir psikiyatra, yani herhangi bir beyninde bir sorun var mı?
Tabii tabii.
İlaç müdahalesi gerekiyor mu? Sonra psikolog. Bu arada bu tarz olaylarda da 5 kez gitmiş bir insanın emin olun şöyle bir dosyası vardır. Ve o dosyanın içinde ifadelerinde onun yapabileceği her türlü tehlike.
Karşı. Allah'ım kimseye evladını sınama ya.
Hem kendine hem çevresine, emin olun özetinde onların cümleleri geçmiştir. Bunlar da bu arada Müge devlete bildiriliyor. Bunlar rapor halinde bildiriliyor.
Tabii. Biri
Ahmet Hakan'ın dediği şey şu.
evet.
Diyor ki sevgili seyirciler, o zaman neden psikiyatrlar var? Neden bu raporlar çıkarılıyor? Çünkü bu insanlar sokaklarda.
Evet, şöyle de bir tehlike var tabii. Ve soruların en korkuncuna geliyorum diyor Ahmet Hakan bugün Hürriyet Gazetesi'ndeki yazısında.
Bu cani eğer hayatına son vermeseydi, hastadır, akli dengesi yerinde değildir diye yargının elinden yırtacak mıydı?
Tabii kesin.
Yırtacaktı, yırtabilirdi.
Bu da çok korkunç bir şey. Çünkü bazıları biliyorsunuz böyle
Bilmiyor musunuz?
Yırtabilirdi.
akli dengem yerinde değil deyip yırtmaya
Tabii tabii rapor alıp,
Evet,
çalışıyor, rapor alıyor.
rapor akli şey
evet, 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 evet.
Daha
muhakemesi yerinde diye bilmem ne diye serbest bırakılıyorlar.
önceki raporlar sunulup acaba serbest mi bırakılacaktı diyor.
Kaç yaşındaymış bu çocuk?
19, hepsi 19.
Evet.
Bunların hepsi 19. Peki telefon bağlantımız da olacak. Tekrar ediyoruz.
Satanistler gibi bunlar ya. Eskiden vardı ya böyle.
Evet, satanist cinayeti üzerinde duruluyor. Onların hepsini Emrullah'a soracağız.
Evet.
Satanistler gibi.
Evet.
Sevgili izleyiciler, açıkça canlı yayında söyleyelim. Bizde gizli saklı hiçbir şey yok. Daha büyük bir hazırlığımız vardı. Fakat yayın yasağı nedeniyle temkinli gitmek zorundayız.
Niye yayın yasağı var?
Toplumda infial uyandıracak bazı görüntü ve ayrıntılara yer vermememiz konusunda biz de buna özen gösteriyoruz. RTÜK de bir kural getirdi buna.
Çünkü bu görüntülerin Müge, sevgili seyirciler, çok fazla ekranda dönüyor olması zaten sosyal medyada gerçekten çok olumsuz da bir etki yaratıyor çocuklarda. Ama bu demek değil ki bu konunun üzeri hani kapatılacak.
İşte ben Ama kısa kısa konuşturuyorlar.
Biz
Benim derdim şu. Görüntüleri verme. Ama bütün detayları konuşalım. De konuşturmuyorlar da. Yayın yasağı geldi mi de konuşamıyorsun da fazla.
Bence şu
Belli ölçülerde.
<clears throat> belli ölçülerde.
sitelere, şimdi birazdan okuyacağımız bir site var. Cani bu siteye üyeymiş çünkü o sitede neler olduğu ve o yaştaki çocukların nasıl zehirlendiğine dair bir ayrıntı var.
Hep söylediğimiz şey, hep söylediğimiz şey.
Hatta hemen hayır Boğaç, sitenin ismini vermeyeceğim.
Yüzlerce var.
Fakat çocukları onu yap bunu yap diye yönlendiren siteler var.
Aynen var.
Şu, o da şu Müge, hemen bir parantez açmak istiyorum.
Yani evet.
Hemen bir parantez. Sosyal medyada çocuklarınızın özellikle girdiği bazı sitelerde onları şiddete meylettirecek, yanlış işlerin içine sokacak, yasaklı maddelerin içine sokabilecek siteler var. Bu sitelerin de kontrol altında tutulması gerekiyor. Ayrıca asıl gerçekten oraya bir kontrol edilmesi gerekiyor. Şimdi Müge'nin
Tabii tabii
Ve
anlatacağı şey
tabii tabii tabii.
site çocukları şöyle cümlelerle tavlıyor.
korkunç.
Çirkin misin? Yaşın 20'lere 30'lara geldiği halde çirkin diye kimse senin yüzüne bakmıyor mu? Dışlanıyor musun? İşte tam da yerin burası.
Evet.
Çocuğu tam ergeni, ergen yaştaki bir çocuğu hop içine çekebilecek cümlelerle çekiyor ve ondan sonra ona korkunç şeyler yaptırıyor.
Ve bu sitelerde
Ben annelerin, babaların hani böyle çocuğa özgürlük, çocuğun çocukluk haklarına saygı. Hayır, gerekirse cep telefonuna da bakılacak. Dönem çok kötü bir dönem. Gerekirse şifreyle bilgisayarına da girip
Tatlım benim. Çok haklısın da
işte bu sitelerin bu arada
bakacaksın.
belli bir yaş kuşağındaki çocuğun hiçbir şeyine bakamıyorsun.
kapatılması gerekiyor sevgili seyirciler.
100 tane şifre koyuyor, bilmem ne yapıyor. Bu sitelerin bir türlü yasaklanması lazım ama bu defa da kalkıyorlar. Vay nasıl yasaklarsın, her şey yasak geldi. Bazı şeylere gelmeli.
İşte
Yahu bu sitelerde aleni bir şekilde çocuklara nasıl zarar verdiği ortada. Bu sitelerin kapatılması gerekiyor.
bu cani de
Kontrol edilmesi de değil. Bir de ne var biliyor musun Müge bu sitelerde?
bu siteye üyeymiş işte ve sitedeki diğer üyeler cani liderleri seçmiş.
Evet, evet. Evet.
Alkışlıyorlarmış onun her hareketini ve yaptığını.
Evet. Bir de en tehlikelisi ne biliyor musunuz? O sitede en önemli özelliği kadınlara karşı, karşı cinse karşı erkekleri böyle bir öfke uyandıracak bir algı oluşturmak. Bakın kadınlarımızı, genç kızlarımızı kaybediyoruz, çocuklarımızı kaybediyoruz.
Evet.
Hay Allah'ım. Allah
Asıl kontrol edilmesi
Peki
koru yarabbim.
gereken yerlerden bir tanesi sosyal medyadaki bu siteler.
size sosyal medya. Çünkü televizyonlar bir şekilde kurallara uyuyorlar ama sosyal medya, o mecralar tehlikeli gerçekten.
Evet. Evet. Çok.
Peki ünlülerimiz bu olaya nasıl tepki verdi? Bazılarının konuşması yüreklerimize dokundu. Bunlardan bir tanesi de Yasemin Sakallıoğlu'ydu. İzleyelim. Evet sevgili izleyiciler, ünlülerin tepkilerini de aldık ve tepki vermeye devam ediyorlar. Şu an hattımızda bütün bu kriminal olayları, Türkiye'yi ayağa kaldıran olayları en ince ayrıntısına kadar inceleyen, tüm dosyalara vakıf olan gazeteci arkadaşımız Emrullah Erdinç var. Emrullah konuyla ilgili son gelişmeleri bize aktaracak. Emrullah, sesini dışarıya alıyorum.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Emrullah.
Senden alalım son gelişmeleri konuyla ilgili.
Şimdi öncelikli olarak soruşturmanın ayrıntısına dair bir şey söyleyemeyeceğiz. Çünkü yayın yasağı var.
Evet.
Ve insanlar doğal olarak şunu da düşünebilirler. Ya bu yayın yasağı niçin konuldu, her olayda niçin böyle yayın yasağı konuluyor diye.
Evet, evet düşünüyoruz.
Öncelikli olarak ben bu yayın yasağının doğru olduğunu belirtebilirim. Çünkü özellikle sosyal medyada ölen, yani vahşice öldürülen iki genç kızın anısını korumak anlamında ve doğal olarak bunların da bir ailesi var. O fotoğrafların ve görüntülerin yayınlanmaması gerekiyor. Fakat duyarsızca insanlar o görüntüleri yayınladıkları için yayın yasağı getirildi.
Nasıl?
Sosyal medyada dahil olmak üzere yayın yasağı getirildi. O hesaplardan da o görüntüler tespit edilip kaldırıldı. Öncelikli olarak onu söyleyelim. Şimdi ikinci aşamasında da tabii ki artık soruşturmanın geldiği nokta sistem niçin Semih Çelik'i fark edemedi?
Evet.
Neden daha öncesinde bu katliam önlenemedi? Yani şu an aslında soruşturmanın seyri bu noktaya dönmüş durumda. Çünkü katliamın nasıl yapıldığı belli. Bunun hani ayrıntılarına falan işte girmiyoruz. Ama dediğim gibi sistem nasıl bunu fark edemedi? Şimdi bu noktasında, çünkü daha öncesinde defalarca hastaneye gitmiş, psikolojik tedavi görmüş. Hani bir kişinin bu katliamdan öncesinde ya Bakırköy'deki Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde yatıyor olması gerekirdi ya da ciddi bir tedavi altına alması gerekiyordu.
Evet.
Şu an savcılık bu çerçevede tedavi olduğu doktorların notlarını çıkartıyor. Bu anlamda incelemeler yapıyor.
Hmm.
Bu kapsamda eğer ki raporlarda ya da kullanılan hani verilen ilaçlarda, takiplerde bir hata var mıydı, yok muydu ve daha öncesinden olur da sağlıksal anlamda bu çerçevede muayene eden doktorların bir ihmali söz konusu olup olmadığı inceleniyor. Çünkü bu önemli ki bundan sonrasında bu tarz psikolojik böyle rahatsızlığı olan kişilerin serbestçe sokakta dolaşmaması ya da bu tarz böyle hani katliamlar yapmaması anlamında çok önemli bir soruşturma olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, önemli. Çok önemli.
O yüzden de hani şimdi sadece soruşturma boyutunun Semih Çelik'in tedavi eden doktorların raporları incelenme çerçevesinde devam ettiğini belirtebilirim.
Çok önemli bir gelişme bu. Çünkü Ahmet Hakan da bugün köşesine taşımış ve şu korkunç soruyu soruyorum diyor. Eğer hayatına son vermeseydi biz bu kişinin akli dengesi yerinde değil raporu var deyip daha mı az ceza alacaktı? Bu da insanı ürkütüyor.
Şöyle o zaman şöyle bir şey söyleyeyim, cezaevinde olmayacaktı. Eğer ki akli dengesi yerinde değil ki zaten psikolojik tedaviler görmüş olması, elindeki raporlar, daha öncesinden defalarca hastaneye gidip gelmiş olması, eğer ki bu kişi kendi canına kastetmemiş olsaydı ve yakalandığında doğal olarak hastaneye yatırılacaktı. Bunu şöyle de değerlendirebilirsiniz. Daha öncesinden hani haberlerde de konu edilmiştik, Rabia Çataklı diye annesini ve anneannesini katleden bir kadın vardı.
Ha, cezaevinde.
O da Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde orada yatıyor, orada hani tedavi görüyor. Şimdi Rabia Çataklı'nın daha öncesinden sağlıksal bir problemi ya da tedavi olduğuna dair bir raporları yoktu.
Evet.
Ama burada baktığımız zaman bu kişinin eğer ki şey olmamış olsaydı, yani kendi canına kastetmemiş olsaydı büyük olasılıkla cezai ehliyeti olmayacak kategoride olacaktı. O yüzden bunların bütün hepsinin belki de yetkilerin de bu sistemi yeniden bir gözden geçirmeleri gerekecek ve bu çerçevede bu tarz böyle psikolojik rahatsızlığı olan kişilerin mutlaka ve mutlaka belki de hani bir ömür boyu tedavi altına alınması gerekecektir.
Düzenli. Kesinlikle. Peki sana şunu da soralım mı? Bir uzaklaştırma kararı var mıydı Ayşenur ve İkbal'in ailesi tarafından Cani Semih'e?
Maalesef bir uzaklaştırma kararı yok. Bu katliamı gerçekleştiren kişinin daha öncesinden de kendi canını kastetmek için bir takım teşebbüsleri var ve yine aynı şekilde kızlara yönelik bir eylemi söz konusu. Fakat hiç kimse şikayetçi olmadığı için bir uzaklaştırma kararı mevcut değil. Aslında aileler de bu konuda Lütfen ve lütfen uzaklaştırma kararı aldırsınlar.
Evet, Emrullah, bir de bir şey soracağım. Bu sosyal medya uygulamaları ile ilgili bu katilin de içinde olduğu ve genelde şiddet içeren sosyal medya ile ilgili o uygulamalarla ilgili bir soruşturma, bir çalışma var mı? Yapılacak mı ya da?
Şimdi dün İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da açıkladı. Bir sosyal medya hesabı üzerinden bazı paylaşımlara yönelik, evet, baktığımız zaman bir operasyon yapıldı ama bu yeterli midir?
Evet.
Yeterli değil. Onu da belirtebilirim. Hani başka sosyal medya uygulamaları var. Orada kurulan böyle gruplar falan var.
Evet, evet, evet.
O gruplarda çok ciddi suç unsuru konuşmalar yapılıyor.
Var. Evet.
Yani biraz ailelerin de belki hani takip edebilirseler mutlaka çocukların girdikleri sosyal medyadaki böyle hesapları, grupları keşke hani takip edebilseler, kontrol edebilseler diye söyleyeceğim. Çünkü bazen aileler de çocuklarını bu anlamda yalnız bıraktıklarından, yani en azından konuşmalarını, çünkü burada genellikle sesli konuşmalar yapıyorlar. Yani o sesli konuşmalarda herhangi bir suç unsuru var mıdır, yok mudur çocuklarına dair?
Evet.
Çünkü ileride mutlaka bir problemle yaşayabilirler. Şu an maalesef
Emrullah. Evet.
ki şunu söyleyeceğim.
Evet.
16 ile 23 yaş arasındaki gençlerimizin maalesef kullandıkları uygulamalarda çok çabuk suça teşvik ediliyorlar.
Evet.
Çok çabuk suçun içine çekiliyorlar. Bunlar da çok tehlikeli bir durum olduğunu söyleyebilirim.
Peki kamuoyunun ve hepimizin merak ettiği iki şey daha var. Bu bir satanist cinayet mi? Polis neyin üzerinde duruyor? İkincisi katilin arkasında yaşamına son vermeden önce bir kişi daha beliriyor. O nedir? <laughs> Hani belki bir fikrim vardır.
Şimdi oradaki kişinin kim olduğunu ben de hani sorduğumda hani polis diye hani söylemişlerden intihar etmesinden oradan geçen, çünkü orası bildiğiniz gibi intihar, yani daha doğrusu hayatını kaybettiği noktası İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne çok yakın bir alan.
Kalabalık.
O taraflarda da doğal olarak hani motorize ekipler falan da ya da yine sivil ekipler de, güven timlerinden sivil ekipler de bulunuyor.
Evet. Dolaşıyorlar.
Hani doğal olarak ki orada ilk başta hani polisin ne kadar sonradan gelmiş olsa bile hani suçlu da olmuş olsa o kişinin hani hayatını kurtarmak ya da gerçekleştirdiği eylemi gerçekleştirmeden müdahale etmesi gerekiyor. Orada hani benim de hani duymuş olduğum orada bir görevli var. Ama tabii ki o görevli son dakikalarda hani gelmiş hani bir görevli olduğunu belirtebiliriz.
Görevli var. Tamam. Çünkü bu cinayete yardımcı olan birisi mi, birisi mi itiyor falan bir sürü şeyler konuşuldu ama o bir görevli. Peki ikinci olarak bu satanist cinayet üzerinde duruluyor. Böyle bir bilgi ya da Bu konuda soruşturma var mı?
Şimdi orada soruşturmanın biraz ayrıntısına girmek olur. Ama şunu söyleyebiliriz ki yani şu an bilgisayarları inceleniyor.
Evet. Aynen.
Ancak o bilgisayarından çıkacak hani bir neticeyle netlik kazanacaktır.
Sonuca göre.
Çünkü şu ana kadar hani öyle bir gruplara üye mi değil mi bunlar henüz daha bilinmiyor. Çünkü eğer böyle bir şey olmuş olsa bir grup olması gerekecektir. İşte o grupların da tespit edilmesi için doğal olarak ki bilgisayarındaki notları bulması gerekecektir polisin.
Evet. Oradan çıkacak.
Hem bilgisayarı, evet, hem bilgisayarını inceleyecekler hem de baktığımız zaman da hani cep telefondan çıkacak hani materyallere göre hareket edilecek diyebilirim yani.
Hareket edecekler. Peki senle bağlantılarımız devam edecek. Seni de izlemeye devam edeceğiz. Çok teşekkürler yayına katıldığın, bizi aydınlattığın için.
İyi yayınlar diyorum. Hoşça kalın.
Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederiz Emrullah.
Sitelere yasak getirilse de ne olacak? Atıyorum VPN değiştiriyorsun, gene giriyorsun.
Evet, yine giriyorsun ama bu bilgisayar şimdi
Burada bütün mesele ailelere. Çocuğumun bilgisayarına girmek, onun öz saygısı falan filan demeden.
Burada bütün, aynen öyle, sosyal medya bilmem ne falan önüne geçemezsin bunun. Elinde telefonun varsa, bir de internetin varsa mümkün değil.
Tabii.
Burada bu konuda hangi çocukta hangi çocuk için başvurulmuş, hangi çocuk psikiyatriste gitmiş, hangi çocuk tedaviye alınmış, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi veya devlet hastanelerinde herhangi bir şeyde kim psikoloğa gitmiş, bunların kaydının tutulması lazım.
Evet. Şimdi Ahmet Hakan'ın sorduğu en korkunç soru ile Emrullah'ın verdiği yeni bilgi bizi yeni bir yola götürüyor.
Başka türlü olmaz.
O yolda şu: artık akli dengem yerinde değil. Akli dengesi yerinde değil, cezai indirim konusu tartışılmaya açıldı.
Cezai ehliyeti olmuyor o zaman.
Evet, işte bu tartışılmaya açıldı.
İndirim falan yok, o yok.
Bu tartışılmaya açılıyorsa bir takım bir şeyler de değişecek demektir.
İndirim şey yok. Aklını oynat.
Peki.